İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ahmet Kocaağa seçim çalışmaları için Tire'deydi. Tire'de üreticilerle buluşan Kocaağa yeni dönem için birbirinden müjdeli haberleri peş peşe sıraladı.
İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Ahmet Kocaağa seçim çalışmaları için Tire'deydi. Tire'de üreticilerle buluşan Kocaağa yeni dönem için birbirinden müjdeli haberleri peş peşe sıraladı.
Tire Akkoyunlu'daki süt toplama merkezimizin inşaatı bayramdan sonra başlıyor. Torbalı'da yem fabrikası için inşaat ruhsatı müracaatlarını yaptık. Şu an Ankara'da onayı bekliyoruz.
İzmir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği 13 Temmuz'da seçime gidiyor. Birlik Başkanı Ahmet Kocaağa seçim bölgesini karış karış geziyor. Normalleşme adımları ile birlikte çalışmalarına hız katan Başkan Kocaağa seçim çalışmaları kapsamında hafta sonu Tire'yi ziyaret etti. Büyükkale köyünde bulunan Ahenk Restoran'da üreticilerle buluşan Kocaağa burada büyük bir coşkuyla karşılandı. Tire programının ev sahipliğini ise Kocaağa'nın ekibinden Tireli üretici Soner Gülcü yaptı. Tireli üreticilerle tek tek ilgilenen başkan yaklaşık 4 saat süren toplantıda üreticilerin sorunlarını dinledi. Birliğin mali durumundaki yükselişi ve bu süreçteki yatırımları anlatan Başkan Kocaağa faaliyetleri de tek tek sıraladı.
13 trilyon bir maddi imkanla devraldığımız birliğimize şu an 90 trilyonları taşımışık. Ayrıca da bir 25-30 trilyon gibi de yatırım yapmışık. 2017'de 6 gemi saman getirdik Türkiye'ye. Saman 1200 lira olduğunda biz 650 liradan üreticimize samanı süspanse ettik. Evvel sene yine TİGEM'in çiftliklerine fazla samanları aldık. Yine saman 1200 bantlarına ulaştığında 780 liradan samanı süspanse ettik. Süt piyasasını konsey fiyatının altında alırlarken biz süt işine girdik. Konsey fiyatından 2017'den bu tarafa alıyoruz.
Tire'ye bağlı Akkoyunlu köyünde yapılacak olan süt toplama merkezinde sona gelindiğini ifade eden başkan, Torbalı'da yapılacak yem fabrikası ile ilgili süreci de aktardı.
Tire Akkoyunlu'daki süt toplama merkezimizin inşaatı bayramdan sonra başlıyor. 1-1,5 ay içinde altyapısı hazırlanmış zaten. Oraya süt toplama merkezi yapacağız. Bunun yanında Torbalı'da birliğimize ait bir 44 bin metrekare arazimiz var. Bunun da yem fabrikası için inşaat ruhsatı müracaatlarını yaptık. Şu an Ankara'da onayı bekliyoruz. İnşallah hayırlısıyla bu onay gelirse hep beraber yem fabrikasının temel atma kazmayı hep beraber vuracağız.
Sütün sadece naklini değil, işleyerek katma değer oluşturup hem tüketiciye hem de üreticiye fayda sağlamaya amaçladıklarını dile getiren Kocaağa, üretimle ilgili projelerinde geliştirildiğini söyledi.
Sütü nakliyeci gibiyiz. Alıyoruz, satıyoruz. Bundan vazgeçeceğiz. Topladığımız, üreticiden aldığımız sütleri tereyağı ve peynir, süt mamulleri, yoğurt gibi İzmir Damızlık Birliği markası olarak büyük marketlere, büyük marketlerden ismimiz zaten geçmeye başladı. 3-4 marketle de bağlantı yapılmış vaziyette. Yurt dışına markamıza duyuracağız.
Kocaağa 13 Temmuz'daki seçimde tüm üreticilerin desteğini istedi.
13 Temmuz'da İzmir Fuarı'nda yapılacak olan kongremizi bütün üreticilerimizi bekliyoruz. Şereflendirmelerine bekliyorum tüm üreticilerimizi.